Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking oynayacağız. Haydi başlayalım arkadaşlar. En çok Car Parking'i sevmişsiniz, o yüzden Car Parking atmayı düşündüm. Hemen şuradan şöyle bir jip alalım. Şöyle bir geçelim. Bugün arkadaşlar araba testi yapacağız. Tabi bu arabamı ben güçlendirmiştim arkadaşlar. Bu araba bayağı güçlü. Arkadaşlar arabanın yaptıklarına bakın ha. Yerinde duramıyor kanal. Şöyle değiştireyim. Arabanın kontrol etmesi çok zor arkadaşlar. Ha şöyle sesini kısayım. Benim sesimi duyun. Şöyle drift. Oo, araba gitti. Ah, yeniden doğu şeyi yaptım ha. Yola git diye. Ambulansa bakın, baga gitmiş. Drift atma aracı testi yapacağız arkadaşlar. Yani bu araba güzel atıyor. Şu arabaya bakalım bir, bayağı iyi. Arkadaşlar tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın. Arabaya bak ya. Şimdi başka bir araba deneyelim. Bu araba güzel atıyormuş drift. O arabayı ben önceden modifiye etmiştim. Bir de şu arabaya bakalım. Yine arkadaşlar bu mod, ben bu moda çok para harcadım. Gördüğünüz gibi.
Yani mod dediğimde dur, hediye gelmiş, alalım. Yani şey olsa hediye gelmezdi hileli olsa. Bir de hileli olsa şura yani ID'm olmazdı. Arkadaşlarına bağlamazdı. Ben şimdi bu arabayı modifiye edeyim arkadaşlar bence. Şöyle şuradan motor alalım. Şuradan bir turbo alalım. Bir tane bundan alalım. Bunları alalım. Şu, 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 şu. Her şeyden alalım arkadaşlar. Şimdi bir de arabayı basalım arkadaşlar. Şöyle iyice bas. Şöyle iyice bastık. Heh. Şimdi arabamızı gidelim. Şimdi arabamız lüks oldu. Biz arabanın driftine bakacağız. Şekline bakmayacağız arkadaşlar. Bu drift videosu. Bakalım bu nasıl drift atıyormuş. Oo. Oo, araba dönmüyor ki. Oo, frenleri çok güzel. Çok... Araba hafif olduğu için kayıyor. Dur, şurada bir yer gördüm. Oraya gitmem lazım. Merak ettim. Dur buradan. Şöyle. Dur, bu arabayı bir şöyle drift alsak şöyle. Dur, şuranın etrafında şöyle dönmeye çalışayım. Hiç beceremiyorum ya. Arkadaşlar ben böyle dönmeyi hiç beceremiyorum. Ay. Araba çok güzel ya. Ya kontrol etmesi çok zor.
Arkadaşlar baya zor oldu. Gazı verdim mi araba gitmiyor ki. Bir de şöyle arka çekeri alalım. Yokuş aşağı patini çekeni de görmediniz ya. Şurada bir gazlamamız yok mu? Dönmüyor ki. Ben de şurayı büyük bir yer zannettim. Şöyle basalım. Arkadaşlar arabaya bir şey oldu ya. Pati çekiyordu, hiç çekmiyor artık. Kaç basacak araba? Merak. Acaba bu arabanın ne kadar tekeri yandı merak ediyorum ya. Şöyle şuraya gir. Bayağı yemişiz tekerlekleri. Bir de şu arabayı test edelim arkadaşlar. Araba Şuraya şöyle bas. Bas arabayı kardeşim, bas. Biz basmacılarız. Bas arabayı. Şuraya gel. Bunlar. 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 Arkadaşlar bu arada bu arabalar hangisi daha iyi drift atıyor? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bence en güzeli o ilk arabaydı. Dur bunu da görelim yani. Oy. Bu araba çok vites arkadaş, hem frene hem gaza basmak. El freni basınca tutmuyor. Lastik yakma. Arkadaşlar Minecraft'ın da yeni bölümünü beklemeyi Minecraft istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arabadan ses çıkmadı ya öyle. Şöyle döndürelim. Yine bu da biraz iyi de. Yani. Arkadaşlar videomuza bence sonra gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada da yeni video yakında bir PUBG videosu gelir. Yani yeni video içinde. Bu arada hangi araba daha iyi drift attı onu yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.